Şimdi 39 kare prizma şeklindeki özdeş iki blok önce şekil 1'de birer yüzleri çakışacak biçimde daha sonra şekil 2'deki gibi birleşiyor. Şekil 1'in yüzey alanı 52, şekil 2'nin yüzey alanı 56. Sizden bloklardan birinin yüzey alanını istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada şunu yapan arkadaşlarıma saygıyla karşılıyorum yaptıklarını. Hocam ben X, X, H desem, hepsini yazsam. Güzel kardeşim, senin hazırlandığın, girdiğin sınav dikkat, konsantrasyon sınavı. Yani sen oradaki X, X'in bir tanesinin karesini bir tanesinin H'ıyla çarptığın zaman ya da bir şeyleri unuttuğun zaman soru gidiyor. En güzeli şöyle bir sana tavsiyem var. Şimdi bak abicim, burası S, burası S, burası T, burası T, burası T dediğim zaman olay bitti. Yani bu kare prizmanın kare yüzeyi S, dikdörtgen yüzeyi T. O zaman şöyle yapacağız. Şekil 1'de oluşan yüzey alanı 52 demiş. Şimdi bak, yukarıda 2S var değil mi? Hani bazen geometri hocalarımız şunu söylüyor. Gördüğün yüzeyi 2 ile çarp. Şimdi öğrenci diyor ki ya ben gördüğüm yüzeyi tamam ama niye 2? Şimdi bak güzel kardeşim. O üst tarafta 2S var ya. En altta da 2S var. Yanda T var ya. Diğer yanda da T var. Önde 2T var ya, arkada da 2T var. Yani aldığın öndeki her şeyin eşleniği var arka taraflarında. Onun için 2 ile çarpıyoruz. O zaman şöyle diyeceksin bana. Hocam 2S'i görüyorum ya. 2S de altta var, 4S. Okey. Hocam 3T yana doğru kayıyor böyle ön yüzey. 3T de arka taraftan dönecek. 6T oldu. Ve burası 52'ymiş arkadaşlar. Şekil 2'deki yüzey alanı. Tamam. Burada da şimdi şöyle yapacağız. Bakın S, T, burası S, burası T, burası T. Hocam ne oldu? Şurayı ne yapacağız? Diyenlere sesleniyorum. Kardeşim hiç panik yok. Ben buradayım. Bak burası aslında şurası T değil mi? Orası da T. T'nin S'i burada. Çünkü S şurası. Buraya da T eksi S geliyor. Ama benim sana şöyle bir tavsiyem var. Bak şu işaretlediğim yerleri dikkatlice bir düşün bakalım. Şurası kırmızı ve şu S olan yüzeyin ikisinin toplamı da bizim T yüzeyimiz değil mi? Evet. O ikisini ayrı ayrı saymaktansa bir tane saymak yeterli. Yani o iki kırmızıya T dersem, bak T dersem bir T de burada var, bir T de burada var, bir T de burada var. Yani 3T de oradan geldi. Yukarıda bir S var. Bu S'i saymayacağım çünkü şuradakiyle beraber onu T saydım arkadaşlar. Peki benim bu gördüğüm yüzeyin aynı zamanda eşi var mı? Var. Yani 4T artı S gördüğüm, görmediğimde 4T artı S, o zaman 8.